Yani iyi olur orada satışında olsa. Ee, ek malzemeleri yani. Demirleri, raf malzemeleri, plastikler falan.
Şimdi orası çok küçük zaten abi. Yani
Şu an, şu an için değil de yani ileride.
ama e, mesela şunu yapabiliriz. Bir rafçı firmasıyla anlaşıp atıyorum bir reyonu iki yüz elli bin liraya yapıyorlarsa biz çok rahat bir şekilde yüz elli bin liraya düşürebiliriz ki Gökçelik bile bu anlamda teklifler yaptı, çalışmak istiyor. Dolapta da aynı şekilde. Mesela biraz önce e, barkod sistemiyle alakalı bir şey söyledim. İnanın vallahi billahi ben kendi noktamda iki yıl önce sadece bike programını iki bin liraya almıştım. Bike programını sadece iki bin liraya almıştım. Şu anda program, yazıcı ve okuyucu bin üç yüz lira ve karta on iki taksit çekiliyor. Ha, bu neyi kazandı? Çok net bir şey söyleyeyim. Bize yaptıktan sonra bu firma zaten en az dört yüz beş yüz tane bakkalımız şu anda o sisteme geçti. Şu anda bir sürü büyük firmalardan bike programına da teklif gidiyor. O belki bizden para kazanmıyor. Ama şu anda Kafkas'ın tüm noktalarını bike programı yapıyor. Referansı bizden aldığından dolayı. O da öyle bir şey düşünüyor. Soğutucu ve e, raf sisteminde de bunlar düşünülebilir olması gereken şeyler. Çalışma yapılabilir. Yeter ki biz isteyelim.
Şimdiden o programı alabilir miyiz başkanım? Yani şimdi alıp e, o e, pazar etkinliğine geçmeden o düzeni şimdiden kuralım.
Faruk abi zaten en az dört yüzün üzerinde bakkal yaptı.